Merhabalar, ben diş hekimi Yücel Yetik. Bugünkü konumuz hastamız bize diş eksikliğinden dolayı başvurdu. Bunun üzerine biraz bilgi vermeyi planladık. Şimdi diş eksikliğinde nasıl hareket etmeliyiz? Özellikle genç yaşta eğer biz daimi dişler dediğimiz kalıcı dişlerimizle alakalı bir kayıp yaşamışsak bunun için bir an önce hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü oradaki kemik, biliyorsunuz oradaki kemiğin ayakta tutmasını sağlayan en temel etkenlerden biri diş kökleri. Diş kökleri olmadığı zaman bölgesel olarak o diş kaybının yaşadığı bölgelerde maalesef kemik kaybı kaçınılmaz oluyor. Çünkü onu ayakta tutacak iskeleti yok artık. Aynı zamanda diğer dişlerin aksını da bozabilecek bir durum maalesef bu. Yani ortodontik problemlere de sebep olabilecek bir durum. İşte arka boşluğun önündeki ve arkadaki dişlerin hareket etmesi, boşluğa doğru eğilim, hareket eğiliminde bulunması gibi problemler oluyor. Bir de fonksiyon kaybı tabii ki de. Sonuçta o diş oradaysa bir görevi vardır ki oradadır. Eğer o kaybedilmişse onun yerine hemen o fonksiyonu üstlenebilecek bir tedavi uygulamasına uygun görüyoruz. Tabii bunda çeşitli tedaviler var. İşte köprü dediğimiz kendi dişlerimizi belli ölçülerde prepare edip onun üzerine köprü, kronlar yapabiliriz. Ya da artık günümüzde kendi ana dişlerimize zarar vermeden implant dediğimiz materyallerden destek alarak, bu tabii implant diş köklerini taklit eden bir materyal. Bunun üzerine de dişler yapıyoruz. Şu anki revaçta olan tedavi seçeneklerinden biri bu. Bundaki avantajımız birincisi kemiğin içinde implant aynı zamanda kökleri taklit ettiği için kemik kaybının hızlı bir şekilde ilerlemesini ya da bir kemik kaybı problemini yaşamamızın önüne geçmiş olmuş oluyoruz. İkincisi de dişlerimizin hareket bozukluğunu önlemiş oluyoruz. Yani bu iki sebepten ötürü mutlak suretle eğer bir diş eksikliği yaşadığımız zaman bunu bir an önce doktorumuza başvurup gerekli endikasyonlar konulduktan sonra uygun görüldüğü şekilde tedavi edilmesi hasta için de çok faydalı olacaktır. Hele ki genç hastalarımız eğer bu kaybı erken yaşamışsa bu daha da ilerlediği zaman daha fazla probleme sebebiyet verebilir. En önemli problemlerden biri de direkt kemik kaybı. Çünkü sonrasında oraya biz şu anda uygun gördüğümüz bir tedavi yapmayı planladığımızda bu sefer farklı problemlerle karşılaşıyoruz. İşte farklı greftleme seçenekleriyle, işte kemik tozları dediğimiz. Bu hem süreci uzatır hem maddi anlamda hasta için yeni bir külfete sebep olur. Bundan ötürü diş eksikliğiniz varsa bir an önce doktorunuza başvurun. Lütfen bu eksikliğinizi giderin. Bu sizin için bir eksiklik. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum.